Günlerden 5 Kasım Çarşamba, saatler 17.30'u gösteriyor. Sizler Ekotürk'te gün sonuna hoş geldiniz. Bugün Ekotürk'te Gün Sonu programında elbette yurt dışından önemli verileri karşıladık. Onları değerlendireceğiz ve de yurt içindeki aslında gelişmelerin yurt dışı piyasalarında nasıl yankı bulduğunu da değerlendireceğiz. Çünkü bugün Citi'den Türkiye'deki ekonomiye ilişkin bir değerlendirme geldi ve burada yıl sonunda faiz ve enflasyon ne olacak diye bir değerlendirmede bulundular ve Citibank'ın raporuna göre Türkiye'de enflasyon yıl sonunda %32 seviyesine gerileyecek ve de Merkez Bankası Aralık ayında 100 baz puanlık bir indirim yapacak denildi. Raporun ara başlıklarına baktığım zaman orada özellikle gıda ve konaklama fiyatlarındaki gelişmelerin dezenflasyon sürecini belirleyeceği ifade edildi. Aslında biz de pek çok yayınlarımızda bunun altını çizmiştik. Özellikle temel tüketim kalemlerindeki aslında talep artışının ve de tüketimin enflasyonu yukarı yönlü artırdığını ve dezenflasyon sürecine aslında bir anlamda sekte uğrattığını belirtmiştik. Nitekim Citibank'tan da bu minvalde bir açıklama geldi. 2025 yılında %24, 2026 sonundaysa %16'lık bir enflasyon tahmini olduğunu söylerken sektörel beklentilerin dezenflasyon sürecine ilişkin hedeflerde bir engel oluşturabileceğinin altını çizdi. Yani aslında sektördeki bu daralmaların devam etmesi gerektiği, çünkü sektörel baskıların dezenflasyon sürecine zarar verdiği de Citibank raporundaydı. Bu raporda değerlendireceğiz diyelim. Tabii merkez bankaları açısından Aralık ayı önemli bir ay olacak. Çünkü pek çok yine önemli bank taraflardan faiz kararları gelecek ama yarın İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Orada beklentiler, piyasa beklentileri sabit kalması yönünde %4'lük bir tahmin var diyelim ve tabii özellikle İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı öncesinde şöyle fiyatlamalara bakıyorum. Pound dolar karşısında hemen hemen yatay diyebileceğimiz bir sakinlik söz konusu, 1,30 seviyesinden işlem görüyor. Merkez Bankası kararı öncesinde o tarafta sakin bir hava var. Dolar endeksine bakıyorum. 5,5 ay sonra 100 seviyesinin üstünü test etti ve orada da kalmaya devam ediyor. Şu anda yine orada bir yatay durgunluk var. Dolar endeksi 100,27'den işlem görüyor. Peki 100'ün üstünü daha test edebilirim. Orada bir agresif bir hareketlenme görebilir miyiz? Bunu da birazdan kıymetli konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Öte yandan bugün Çin'de hizmet PMI'yi de açıklandı. Bakıyorsunuz orada Eylül ayında 52,9'du. Ekim ayında 52,6'ya indi. Ama halen 50'nin üzerinde olması en azından orada baktığınız zaman büyüme hızı açısından önemli bir veri. Tabii Asya tarafından devam etmek istiyorum çünkü bugün aynı zamanda Japonya'dan da önemli bir haber geldi. Japonya'nın en üst düzey döviz yetkililerinden Mimura, yendeki son hareketliliğin spekülatif hareketlerden kaynaklandığını ifade etti. Orada bir yen noktasında spekülasyonun olduğunu söyledi. Biz Şubat ayı ortasından bu yana en zayıf verinin olduğunu söyledi ki bu hafta bakıyorsunuz yende 154,50 seviyesini test etmiştik. Şu anda yende de 153,9 seviyesindeyiz. O tarafta da aslında bir volatil bir hareketlerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii aslında yendeki bu hareketliliğin bir anlamda sebebi bugün özellikle çipler noktasında bir satış baskısı da oldu. Küresel hisselerde bir baskı oluştu. Oralarda bir satış baskısı var mı? Bu anlamda orada da tabii bir yende hareketlenme oldu. Bunun da etkisi aslında oldu diyebiliriz. Tabii bu çiplerdeki satışlar, küresel hisse fiyatlarındaki satışları da konuşacağız. Çünkü birkaç saat önce Trump'tan da bu anlamda ABD'de kapalı olan hükümetin borsaları tetiklediğini, olumsuz anlamda etkilediğini de söyledi. Dolayısıyla aslında borsaları etkileyen pek çok gelişmenin olduğunu bugün söyleyebiliriz. Şöyle bir emtia cephesine bakalım. Çünkü Brent petrolde üst üste 3. günde satış baskısı yiyorduk. Emtia cephelerine de baktığımız zaman bu satış baskısı devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Brent petrolde de şu anda %0,48 aşağıdayız. Orada yine satış hakim, Brent petrolde düşüşün olduğunu söyleyebiliriz. 63,87 seviyesinden 63,88 oldu şu anda. O seviyeden işlem görüyor. Öte yandan diğer emtialarda yükseliş olduğunu söyleyelim. Ons altında yukarı yönlü bir hareket var. %1,16 yukarıdayız. 3981 dolardan işlem görüyor. Ons gümüşte keza 47 dolar civarında bir fiyatlanma söz konusu. %1,74 yukarıdayız. Paladyum'a bakıyoruz. Orada %2,09 yukarıda. 1427 dolardan işlem görüyor. Platinde de aynı şekilde %1,11 yukarıdayız. 1555 dolardan işlem görüyor. Aslında biz emtia tarafında baktığımız zaman dün oldukça satışların olduğu bir emtia tarafını izlemiştik. Bugün emtia cephesinde sadece petrolde o satış devam ediyor. Fakat altında düzeltme hareketlerinin geldiğini söyleyelim. 4000 doların aşağısındayız ons altında, biliyorsunuz 4400 doları görmüştük, rekor seviyeleri görmüştük. Tekrar oralara çıkacak mıyız? Vaktimiz olursa bunları da kıymetli konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak Black Sea Advisory kurucu ortağı sevgili Eren Kuru'ya merhaba diyelim. Eren Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tabii küresel anlamda pek çok bugün veriyi takip ettik. Bunları da sizinle konuşmak istiyorum ama öncesinde hemen yurt içinde böyle bir kısa bir enflasyon değerlendirmesi yapalım. Çünkü bugün Citi'den de bir değerlendirme geldi. Aslında Beklentilere paralel bir değerlendirme. Merkez Bankası 100 baz puan indirecek dedi. Daha sonrasında enflasyona yönelik de sene sonu %32 seviyesini söyledi. Siz özellikle bu enflasyonla mücadele kısmında Türkiye'nin performansının aracı kurumlar tarafından takdir edilip edilmediğini size sormak istiyorum. Çünkü dışarıya nasıl yansıdığı da bir o kadar önemli yabancı yatırımcı açısından.
Tabii ki de aslında hani şuradan bir miktar geriye giderek bakmak isterim. Hatırlarsınız geçtiğimiz 2 ya da 3 ay önce Sayın Fatih Karahan belli dönemler aralığında enflasyonun bir miktar rebound edeceğini söylemişti. Zaten Haziran'dan bu yana aylık bazda enflasyon kademeli olarak yükseliş gösterdi. Ta ki geçtiğimiz aya kadar bu ayı kenara koyarsak. Şimdi bunu hani geçtiğimiz dönemlerde Sayın Fatih Karahan, diğer taraftan Mehmet Şimşek de bunun üzerine durmuştu. Ama yıl sonunda hani konsensus olarak hani 29'da 33 bandında bir aralıkta yer alıyordu enflasyon beklentileri. Şimdi küçük küçük artık hani 22,5 mu yoksa 33 mü, 33,5 mu civarında bir fiyatlama olduğu tartışılıyor. Kurum olarak da zaten hani 33, 33.1'lik gibi bir yıl sonu enflasyon beklentimiz var. Bu yüzden hani Citibank olsun, diğer büyük yatırım bankalarının enflasyon beklentileriyle paralel diyebiliriz. Zaten <clears throat> yılın ilk başında zaten kurumlar olsun ve diğer büyük çaplı pozisyon olan fon yöneticileri olsun bu tarafta bir konsensus olarak oluşmuştu. Şimdi hani kısaca bir şeye baktığımız zaman hani Haziran'dan bu yana rebound eden aylık enflasyona doğru bakıldığı zaman aslında hani genel olarak enflasyonun trendsel bazda bir bozulmadığını görüyoruz. Hani yorumları da 3 aşağı 5 yukarı okuyoruz piyasada. Yani hani program çalışmıyor mu, çalışıyor mu gibi yorumlar da görüyoruz. Bunları duymak ve görmek aslında oldukça makul diyebiliriz. Çünkü <clears throat> Haziran'dan bu yana bir rebound oldu. Ama genel olarak Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun, Asya'da olsun biliyorsunuz Covid sonrası bir enflasyon görünümü bozulmuştu. Şimdi trendsel olarak küreselde ve yurt içinde enflasyonun kademe olarak aşağı doğru geldiğini gördüğümüz an aslında yurt dışıyla paralel hareket ediyor diyebiliriz. Tabii yurt dışı ve yurt içindeki fiyatlamalar tam oturmuş gibi değil. Hani Amerika'da hükümet kapandı, yurt içinde hani hem jeopolitik risk devreye girdi, yurt içindeki siyasi haber akışı devreye girdi. Buradaki fiyatlamalar volatil olsa bile ileriye dönüp baktığımız zaman trendin bozulmadığını görüyoruz.
Yani 2025'in sonunda yani 3 aşağı 5 yukarı tüm kurumların konsensusu yani 33 ile 33,5 bandında yer alıyorsa biz o tarafta yılı kapatacağız gibi düşünebiliriz. Diğer taraftan hani 2026 ve 2027'de de size paralel, yani Citi'nin enflasyon beklentiyle paralel bir şekilde oluşturduğunu düşünebiliriz. Hani buradaki riskler tabii ki de hani yurt dışı ile ve jeopolitik risklerle paralel olarak şekillenecektir. Ama hani mevcut faiz projeksiyonu olsun, yurt dışındaki faiz projeksiyonu olsun, bunlarla hareket ettiğiniz zaman aslında görünüm 3 aşağı 5 yukarı trendin aşağı yönlü devam edeceğini düşünebiliriz. Yani 24 olmaz da işte 26, 26,5 olur. Yani üst bant olarak konuşacak olursak tabii işte 2027'de %14 dediniz. Bu %15, %16'lık gibi bir fiyatlama olabilir. Yani toparlamak gerekir isek yani genel olarak düşen trendde yer alıyor. Hem yurt içi ve hem yurt dışındaki enflasyon görünümü. Belli başlı jeopolitik riskler ve siyasi riskler de devreye girdiği zaman buradaki görünüm bir miktar sapabiliyor ki zaten bunları tüm kurumlarda görüp ona göre raporları yayınlıyorlar. Ama genel olarak bu sekmelerle <clears throat> özür dilerim, bu sekmelerle birlikte de devam ettiğimiz zaman dediğiniz gibi Citibank'ın dediği gibi de 2025'in sonu %33 bandında konsensus, 2024'te %24, pardon 2026'da, 2027'de de %14'te %15 bandında, özür dilerim %14'te %16 bandında bir enflasyon görmek mümkün diyebilirim sizlere.
Tabii küresel tarafa geçmek istiyorum. Yapay zeka şirketlerine yapılan yatırımların dev bir balon oluşup oluşturmadığını biz tabii konuşuyorduk ama geçtiğimiz günlerde Wall Street'in önde gelen ekonomistleri özellikle bu anlamda bir %10'a yakın bir düzeltme olabilir diye teknoloji şirketlerine yönelik bir aslında değerlendirmede bulundular. Bugün de bakıyorsunuz çip hisselerinde sert bir satış dalgası gördük. O anlamda artık bugün hemen hemen küresel hisselerde genel olarak bir baskı oluştuğunu da söyleyebiliriz. Siz bu düzeltme hareketini nasıl görüyorsunuz özellikle teknoloji hisseleri tarafında?
Ben oldukça sağlıklı görüyorum. Biliyorsunuz ki hatta bir miktar geriye gitmek isterim Trump'tan önce. Biden döneminde biliyorsunuz ki işte Nasdaq, S&P ve Dow yüksek bir bant aralığında hem yükseliş hem de düzeltme hareketlerini görüyorduk. Şimdi küreselde bu haber akışı Biden dönemine göre daha hızlı cereyan ediyor. Zaten tarifeler, tarife haber akışları olsun, jeopolitik riskler olsun pek çok farklı haber akışını izledik. Bu haber akışıyla birlikte bu demin söylediğim Uzun banttaki fiyatlamalar bir miktar daha daraldı. Yani burada hem yurt içinde böyle hem yurt dışındaki hareketler de böyle. Şimdi Trump döneminden sonra geçtiğimiz bir iki ay önce çok sert bir düzeltme gördük. Hemen arkasından yeni yüksek seviyeler bunu takip etti. Şimdi son 2 gündür değerlemeler bazında hem Nasdaq hem S&P hem de Russell 2000 tarafındaki teknoloji şirketlerinin değerlemelerin overvalued olup olmadığı konuşuluyor. Bundan dolayı da düzeltmenin geldiği görüyoruz piyasa tarafında. Bundan bir 3 ay önce, 4 ay önce zaten bunlar hep sürekli gündemdeydi. Nvidia 5 trilyon dolara gitti. İşte Microsoft'un değerlemesi, Google'un değerlemesi ve diğer Magnificent Seven dediğimiz şirketlerin değerlemesinin overvalued olmadığı ve bunun fiyata yansıyıp yansımadığı. Şimdi geçtiğimiz 4 ay önce düzeltmede de bu haber akışı vardı. Şimdiki haber akışında da aslında bu overpriced olup olmadığı konuşuluyor. Ben şu anki düzeltmenin oldukça sağlıklı bir düzeyde yer aldığı, bunun düzeltmeden sonra hani yeni yüksek seviyelerde devam edeceğini düşünüyoruz. Ama hani buranın düzeltme sıklığının geçmiş dönemlere göre daha hızlı cereyan edeceğini düşünüyoruz. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde 6 aylık periyotta düzenli bir trendsel yükseliş bir gördüğümüz zaman şimdiki dönemlerde bu bir ayda bir, 3 ayda bir ya da 1,5 ayda bir düzeltmeler görüyoruz. Bunların sıklığının bir miktar daha artacağını ama bu düzeltmenin de ne zaman sonlanacağını düşündüğümüz zaman aslında karşımıza Fed'in faiz projeksiyonun bittiği dönemde aslında biz net bir şekilde düzeltmenin başlayıp ya da bittiğini ya da devam edeceğini konuşabiliriz. Çünkü geri dönüp baktığımız zaman Fed ne zaman faiz indirim süreci başlıyor ve bilanço küçültmesi tam olarak bittiği zaman o zaman aslında küresel likiditenin daraldığını görüyoruz. Çünkü siz bu faiz arttırım döneminde pek çok şirketin kredi book'u olsun, işte piyasadan borçlanan maliyetler olsun, bunların kredi havuzları maliyeti yukarıda yer alıyor. Bu yukarıda yer aldığı için de faizler de kademeli olarak aşağı geldiği için de burada biz overpriced dediğimiz bir kredi, değerlenen kredi maliyeti görüyoruz. Bu faiz indirim süreci tam olarak bittiği zaman ise buradaki kredi akışının bir miktar daha yukarıda olduğunu varsayarsak biz o zaman aslında, yani faiz indirim süreci bittiği zaman biz aslında sert bir şekilde düzeltme görebilmeyi düşünüyoruz. Şu an faiz indirim süreci haber akışı olsun, makroekonomik gelişmeler olsun, hükümetin kapanış sonrasında karşılayacağımız veriler olsun, bunlar bir miktar daha ön planda yer almaya başlayacaktır. Ve bunlar tam oturduğu zaman Fed'in eli daha da sağlıklı olacaktır. Ve faiz indirim süreci bittikten sonra evet aslında biz düzeltmeye şimdi başladık diyebilecek kıvamda yer alabileceğiz. Şu anki yorumlarımız ve piyasa fiyatlamaları, düzeltmeler aslında sağlıklı. Overpriced fiyatlamasına soru işareti koyarız. Ama şuradan da hani ikinci bir soruya cevap vermek isterim. Yani şirketler overpriced olabilir ama her çeyrekte teknoloji şirketleri, yani teknoloji şirketlerinin %85'i yine beklenti üzerine kar açıklıyorlar. Bu beklenti üzerine kar açıkladıkları için de aslında hani sürekli değerlemeyle birlikte üzerine koymaya devam ediyorlar. Yani biz burada bir hani overpriced dediğimiz bir durum da yok. Sadece endeks tarafındaki bir her zaman yeni yüksek seviyeler gördüğümüz için aklımızın soru işaretleri gerçekleşiyor. Ama doğal olarak düzeltmeleri faiz indirim süreci tam olarak bittiği zaman biz piyasada sert bir şekilde düzeltme olarak göreceğimizi bekliyoruz. Yani şu anki düzeltmeler kabaca oldukça sağlıklı diyebilirim size. Her düzeltmede yatırımcılar bir miktar risk alma durumunda yer alabiliyor. Yani vitesi bir miktar daha yükseltiyorlar diye size kabaca özetleyebilirim aslında fiyatları.
Evet, ABD tarafından devam edelim. Çünkü bugün CNN International'ın haberinde de Fed tarafından oldukça zorlu bir senaryonun masada olduğu haberi vardı. Çünkü bakıyorsunuz hiçbir veri alamayan bir Fed, belirsizliklerin neredeyse artık gün be gün arttığı bir senaryo. Bu anlamda Fed'in üzerinde tabii bir de siyasi baskı. Fed'in alacağı Aralık ayındaki faiz kararı da tabii beklentiler halinde şekilleniyor her gün. Şimdi bakıyorsunuz ABD tarafında 36 gündür kapalı olan bir hükümet, hiçbir veri alınamıyor. Fakat bugün özel sektör istihdamı geldi. Orada Ekim'de beklentilerin üzerinde arttığını söyleyelim. Bu anlamda siz kapalı olan hükümetin etkilerini nasıl yorumluyorsunuz? Fed tarafında da bir baskı oluşturduğu aşikar. Aralık ayındaki özellikle beklentileriniz nedir?
Aslında hani hükümetin kapalı olduğu zaman piyasanın negatif olması fiyatlanıyor. Fiyatlanır daha doğrusu. Ama biz demin dediğim gibi yani aslında endeksler tarafında pozitif bir performans izledik diyebiliriz. Yani tahviller tarafında da yani ekstra bir yani kötü bir performans izlemedik. Böyle haber akışı kötüleştiği zaman aslında ABD tahvilleri 10 yıllık tarafta %4'ün üzerine bir fiyatlama gördük. Onun dışında her şey pozitifti diyebiliriz. Trump da zaten bugün açıklama yaptı. Takip et, haber akışınızda vardır. Hani hükümetin kapanması endeksi ne?
Endeksler üzerinde baskının arttığına yönelik bir açıklaması oldu birkaç saat önce.
Aynen. Yani aslında negatif bir fiyatlama, sadece düzeltme tarafında bir negatif fiyatlama gördük. Onun dışında aslında her şey güllük gülistanlık olarak devam ediyor. Sadece hükümetin kapalı kalması veri bazında yani hem FED hem de hani bu hani aracı kurumların çıkardığı raporlar tarafında bir miktar daha hani veri yorumlayamadıkları için olumsuz tarafta yer almaya yakın düşünülebilir. Onlar da çok normal tabii, hani görmediğiniz bir şeyi nasıl yorumlayacaksınız? Sadece orada hani beklenti bazında bir hani diğer verileri kenara koyduğumuz zaman o açıklanan veriler ile sadece beklenti oluşturabilirler. Yani onları da hani ilerleyen dönemlerde, örnek veriyorum yarın hükümet açıldı, onların fiyatlamaya etkisi çok hızlı olur. Düzeltme olur mu? Hani verinin kötülüğüne bağlı tabii ki de olabilir. Ama şu anki gelişmelerde o kadar da kötü olmadığı tarafında bir fiyatlamayı görüyoruz. Demin de dediğim gibi yani bu verilerin açıklanmaması endeksleri negatif etkilemiyor. Yani faiz tarafını negatif etkilenmiyor. Finansal koşullar tarafına baktığımız zaman ise de biz bunu görebiliyoruz. Yani sadece tahvil fiyatlaması değil, diğer faiz tarafındaki fiyatlamalarda da bu oldukça açık aslında. Yani kabaca özetlemek gerekirse yani veri açıklıktan sonra verinin kötülüğüne bağlı olacak şekilde bir sert bir düzeltme görebiliriz. Ama şu anki fiyatlamalarla hükümetin kapalı olması aslında hani ABD tarafındaki endeksleri o kadar da kötü etkilemedi diyebiliriz. Yani her düzeltmede yatırımcılar tekrardan pozisyon alıp yola devam ettiler diye söyleyebilirim.
Son 2 dakikamız, 2 dakikada pariteler kısmını konuşmak istiyorum. Çünkü 5,5 ayın ardından 100 seviyesi, 100 ve üstünü test eden bir dolar endeksi var. Öte yandan Asya tarafına bakıyorsunuz. Yende volatil hareketler var. Bu anlamda doların gücünü tekrar tartışıyor olacak mıyız? Orada bir agresif bir fiyatlanma bekliyor musunuz?
Euro dolar paritesinde yani Euro dolar paritesinden yola çıkalım. Euro dolar paritesinde yani yıl sonu hatta 2026'nın ortasına doğru bir miktar daha yukarı doğru genişleme bekliyoruz. Bununla birlikte hani dolarda da hani faiz indirim sürecini düşündüğüm zaman bir miktar zayıflama, şu an zaten dolar endeksi yüzlü ekranda görüldüğü gibi yüzlü seviyelerde yer alıyor. Biz bunun ilerleyen dönemlerde yani ay ve çeyreklerde bir miktar daha aşağı gelmesi düşünülebilir. Bununla birlikte hani yurt içine döndüğümüz zaman ise dolar TL tarafında yani buradaki reaksiyonla bağlı olmak şekilde ütopik bir fiyatlama beklemiyoruz. Buradaki hani beklemiyoruz derken aslında enflasyonun altında bir yükseliş olacaktır. Yani dolara geçiş süreci o kadar da olmayacaktır. Bir miktar daha aşağıda yer almaya devam edecektir fiyatlama açısından. Diğer parite birimleri de pound olsun, yen olsun. Yen'in tabii hikayesi daha farklı tabii de pound tarafında da hani aslında yayının başında söylemiştiniz, hani yarın flat bir açıklama bekleniyor faiz tarafında. Orada da aşırı bir ütopik bir fiyatlama görmeyecektir. Ama hani bu pound'a pozitif yansıyacaktır. Bir miktar daha pound tarafında değer kazanımını görebiliriz. Yurt dışındaki enflasyon tarafındaki beklentiler de TL'nin altında oluşacağı beklentisiyle de dolar TL'de üst tarafta böyle hani bir jump etkisi, jump serisi görmeyiz. Euro dolar paritesinde de kademeli olarak hani ECB'nin faiz indirimine devam edeceğini düşünmez isek ve Fed'in de ilerleyen dönemlerde söylemek gerekirse 25 baz puan faiz indirimi bekliyoruz Aralık'ta. Zaten swap tarafında da %75 baz puanlık olasılık, özür dilerim, %75 olasılıkla 25 baz puan faiz indirimi duruyor. Bunu da hepsini yan yana getirdiğim zaman ise Euro dolarında kademeli olarak 1.16, 1.17, 1.18, 1.20'ye kadar genişleyeceğini düşünebiliriz diye size kabaca böyle özetleyeyim.
Eren Bey, çok teşekkür ederim yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Black Sea Advisory kurucu ortağı sevgili Eren Kuru ile birlikte küresel piyasalardaki fiyatlanan gelişmeleri değerlendirdik. Kısa bir ara, saat başında tekrar birlikteyiz.
Takasbank sundu.